Ya.
Oryantal'in diğer versiyonunda var.
Ne?
Arabik versiyonunda. Iraki, Saidi.
Bu Iraki Kauleye.
Ama kadın da global tur yapmış belki bu, evet, bizim bilmediğimiz bir yöreden oryantali bu.
Bunlar oryantal değil ama.
Tamam şunu da yap.
Şarkı var mı?
Tamam şunu, şunu da yap, tamam diyeceğim. Bunu yap, bunu tamam diyeceğim. E o da onu da yaptı. Ne kanaate geldik.
Şarkıcı bu.
Çok iyi de dansözlük yapan aynı zamanda bir şarkıcı mı?
Dostum bir dönemler dansözlük yapmış ama sonrasında sahne tozunu yuttuktan sonra şarkıcılığa geri dönmüş. Bak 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 ne yapıyor görüyor musun? <laughs> Eşta şu anda şarkı performansı yapıyor danslı ama bence. Hande senin şarkı var mı?
Yok, böyle resim çiziyorum da böyle profesyonel değil yani.
Ben tasarım yapıyorum.
Ne tasarımı?
Aa, ne tasarımı?
Kostüm tasarımı yapıyorum.
Neredeydiniz buradan önce, dört yıl önce?
Kaç ülkelere git.
Birçok ülkeye gitti. on yedi yıldır da dansçı. Oradan biliyor yani. Şimdi şöyle bir şey var. Hani Arzum Hanım'ı eledik. Arzum Hanım'ı elemesi, Arzum Hanım da biliyor bunları aslında.
Evet.
Evet.
Ama Arzum Hanım dansöz dedik.
Ama dansöz diye eledik.
Eşte değil dedin sen.
Eşta da dansın her... R and B yapar mısınız varsa?
R and B yok.
Hip hop.
Hip hop yok.
Ne var başka dans?
Ee, başka yok. Sadece oryantal.